A B D ve Almanya'da SİHA korkusu. Türk SİHA'ları yasaklansın. Selçuk Bayraktar'dan A B D'li profesöre tokat gibi yanıt. İlginç gelişme. Kazakistan'dan sonra sırada Özbekistan mı var? EastMed nasıl çöktü? Çarpıcı analiz. Miçotakis'ten Türkiye'ye tehdit. Yaptırım listesi hazırladık. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Pentagon raporu. Alarm zilleri çalıyor. Türk SİHA'ları yasaklansın. Türk savunma sanayinin yerli İHA ve SİHA üretiminde yıllardır hız kesmeden artan başarısı, uluslararası alanda ses getirmeye devam ediyor. Ancak Türkiye'nin bu başarısı A B D ve Almanya'da rahatsızlığa neden oldu. Son olarak bu rahatsızlık Pentagon'un raporuna yansıdı. Raporda Türk insansız hava araçlarına atıfta bulunularak alarm zilleri çalıyor ifadesi kullanıldı. Yapay zeka dronları teorik olarak insanlar tarafından kullanılır. Ancak teknolojileri aynı zamanda sensörler ve yazılımlar tarafından hangi insanların veya araçların hedefleneceğine karar vermelerini sağlar. Daha önce yerli kamikaze drone Kargu iki, Birleşmiş Milletler raporlarına girmiş ve birçok Türk uzman bu raporun bilinçli bir şekilde hazırlanarak zamanı geldiğinde kullanılacağını belirtmişti. A B D medyasına göre Pentagon'un yakın tarihli bir raporu, Türk insansız hava araçlarına yaygın olarak atıfta bulunulduğunu ve Amerikalıların operasyonlar ve tehlikeleri hakkında alarm zilinin çalındığını ortaya koydu. Ancak A B D Savunma Bakanlığı'nın kendilerine verilen kamikaze tanımına ek olarak bu İHA'ları özellikle hedef almasının nedeninin operasyonlar sırasında siviller ve silahlı kişiler arasında bir ayrım yapılıp yapılmadığını sorgulamak olduğu belirtildi. Bu durum, bu otonom insansız hava araçlarının sivillere yanlışlıkla saldırabileceği ve Türk tarafının bu tür suç olaylarını önlemek için planlama ve operasyonları için güvenlik önlemleri almayı planlayıp planlamadığı konusunda soruları gündeme getiriyor. Pentagon raporuna göre hedef tanıma sisteminin doğru olup olmadığı ve ne sıklıkla yanlış tespit edildiği gibi çeşitli sorular ortaya çıkıyor. Amerikalılar Mayıs ayında Libya'da kullanılan ve savaş alanlarında otonom olarak takip ve angajman yapabilen Türk Otonom Kargu iki insansız hava aracına atıfta bulunan bir Birleşmiş Milletler belgesine atıfta bulunuyorlar. A B D raporu, insansız hava aracının herkes için yeni ve önemli bir sayfa açtığını, yapay zekaya dayalı olarak insanlarla savaşan ve öldüren otonom silahların insansız hava aracını otonom öldürücü bir silah olarak nitelendirdiğini belirtiyor. Bunların birimleri birlikte çalışabilen daha büyük bir sürünün parçası olarak da hareket eden dört pervaneli yedi kilogram ağırlığındaki hava araçları olduğu hatırlatılıyor. Alman medyasının ileri gelen gazetelerinden Handelsblatt bu konuyu manşetine taşıdı. Handelsblatt haberindeki manşet kapağında Türk SİHA'larıyla birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kullanarak katil robotlar gerçek oluyor başlığını attı.
Haberin içeriğinde Türk SİHA'larında kullanılan yapay zeka teknolojisinin yasaklanması gerektiği vurgusu yapılırken, Türkiye'nin uzun süredir bu teknolojiyi kullandığına yer verildi. Türkiye'nin SİHA'larla özellikle Libya'daki başarısı üzerinde duran Handelsblatt, bir an önce Türkleri durdurmalıyız çağrısı yaptı. Handelsblatt, Mayıs iki bin yirmide Libya Akdeniz kıyılarında tarihi bir savaşın yaşandığını belirtti. Hafter güçleri, Rusya ve hükümet güçleri de Türkiye tarafından desteklendi. Birçok yüksek teknolojili silah kullanıldı. Fırkateynler, özel savunma füzeleri ve tankları yok edebilecek hassas mühimmatlı toplar kullanıldı. Hafter güçleri savaşı kaybetti. Askerler kaçtı. Onları korkunç bir kader bekliyordu. Bir Birleşmiş Milletler raporuna göre Türk savunma şirketi S T M tarafından inşa edilen Kargu iki drone gibi silah sistemleriyle uzaktan kovalanıp yakalandılar. iki bin yirmi bir raporunda ölümcül otonom silah sistemleri, pilotla savaş makinesi arasında bir veri bağlantısı olmadan hedeflere saldırmak için tasarlandı ifadeleri kullanıldı. Kargu'nun hem statik hem de hareketli hedeflere karşı terörle mücadele operasyonları ve asimetrik savaş için faydalı olduğu bildiriliyor. Derin öğrenme algoritmalarının yanı sıra yerleşik gerçek zamanlı görüntü işleme yeteneklerine sahiptirler. Hem gündüz hem de gece çalışabilir, hassas darbeler vurabilir, çeşitli silah sistemleri kullanabilir ve gerekirse kendi kendini imha edebilirler. Selçuk Bayraktar'dan kendisini hedef alan A B D'li profesöre jet yanıt. Türkiye'nin gücüne güç katan Baykar'ın ürettiği Bayraktar T B iki ve Akıncı TİHA'lar tüm dünyada konuşulmaya devam ederken çok sayıda ülke Türk SİHA'larına sahip olmak için sıraya girdi. Baykar ve Selçuk Bayraktar'ın başarısı dünyada büyük yankı uyandırırken, kendi alanında dünyanın en iyi üniversitelerinden olan Massachusetts Institute of Technology'deki fizik profesörü İsveç kökenli A B D'li Max Tegmark'tan skandal bir çıkış geldi. Max Tegmark, Almanya'da günlük yayımlanan Handelsblatt gazetesine verdiği röportajında Selçuk Bayraktar'a burada eğitim verdiğimiz için utanıyorum ifadelerini kullanmıştı. Bayraktar o sözlere sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla cevap verdi. Bayraktar, M İ T'te görevli ismini ilk defa duyduğum sözüm ona bir akademisyen, Karabağ Harekat döneminde bir mülakatta Selçuk Bayraktar'a eğitim verdiğimiz için utanıyoruz demiş. Utanmanız gereken yaptığınız soykırım ve katliamlardır. Biz topraklarımızı geri aldık. Bundan da ancak gurur duyarız ifadelerini kullandı. Yeni hedef Özbekistan mı? Dikkat çeken atışma. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko'nun Özbekistan hakkındaki açıklamasına tepki göstererek, geçen gün bazı devletlerin liderleri tarafından Özbekistan'ın Kazakistan'da yaşananlardan ders alması gerektiğine dair asılsız açıklamalar yapıldı. Bölgedeki durumu, güvenliğine yönelik tüm zorlukları ve tehditleri yakından takip ediyoruz. Herhangi bir tehdide uygun şekilde yanıt vermek için gerekli tüm potansiyele ve güce sahibiz dedi.
Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün olağanüstü zirvesinde yaptığı konuşmada, Özbekistan'ın her şeyden önce Kazakistan'daki olaylardan ders alması gerektiğini söylemişti. Ayrıca Lukashenko, dış güçlerin Özbekistan'daki durumu istikrarsızlaştırabileceğini de dile getirmişti. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü son olarak Kazakistan'daki olaylar üzerine bu ülkeye gitmişti. Belarus da Kazakistan'a asker gönderen ülkelerden biriydi. Özbekistan ise Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü üyesi değil. Doğu Akdeniz'de Osmanlı tokadı. EastMed projesinin çöküşü. A B D'nin EastMed projesi konusunda aldığı karar Yunanistan ve Rum tarafını üzdü. Her ne kadar Atina, Washington'un kararının proje için önemli olmadığını, bu aşamada faaliyetlerin devam ettirileceğini ifade etse de, projedeki diğer ortaklardan Mısır ve İsrail bu meseleyi gözden geçirmeye karar verdi. Doğu Akdeniz gazını Türkiye'yi aradan çıkartarak taşımaya çalışan Yunanistan ve Rum yönetimi, Ankara olmadan burada herhangi bir planın başarıyla sonuçlanamayacağını bir kez daha açıkça göstermek zorunda kalırken, A B D'nin aldığı karar ve Türkiye'nin yakın gelecekteki rolünü uzman isimler değerlendirdi. TÜRKDEGS Başkanı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Kıbrıs İlim Üniversitesi Dekanı Profesör Doktor Ata Atun, konuyla ilgili çarpıcı tespitlerde bulunarak önemli açıklamalar yaptı. TÜRKDEGS Başkanı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Türkiye'siz bir planın hayata geçirilemeyeceğine işaret etti. EastMed projesi maliyet etkin bir proje değildi. Hem derinlikler bakımından hem uzunluk hem rezerv hem de nakli itibarıyla doğru bir proje değildi. Aynı zamanda şu bir gerçekti ki buradaki boru hatlarının mutlaka Türkiye'nin deniz yetki alanlarından geçmesi gerekiyordu. Buraya kurulacak boru hatlarının Libya-Türkiye sınırından geçeceği için izin bu sahadan geçirilmesi mümkün değildi. Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin teamül hukuku şekline dönüşmüş hükümlerine göre boru hattı diğer devletler için bir hak olmasına rağmen deniz yetki alanının sahibi devlet bu hattın geçişinde rota vermek, güzergah belirtmekte yetkilidir. Yani anlaşma hayata geçirilebilseydi dahi güzergah için mutlaka Türkiye'ye başvurulmak durumundaydı. Türkiye'den güzergah almaktan imtina ediyorlardı. Dolayısıyla hem maliyet hem de siyasi bakımdan bu projenin gerçekleşmesi mümkün değildi. Türkiye'yi devreden çıkartmaya çalışarak emrivakiyle yapmak mümkün değildi. Üstüne üstlük maliyeti de çok fazla yüksekti. Yaycı, atılacak olası adımlara karşı Türkiye'nin aklı selimle davranmaya devam etmesinin yanı sıra sahada önlemler alması gerektiğine de değinirken, dört adımlı bir çözüm stratejisiyle sahadaki varlığını perçinleyebileceğini söyledi. bir. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti öncelikle deniz yetki alanları ortak kullanım anlaşması imzalamalı. iki. Türkiye sismik araştırma ve sondaj gemilerimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kiralamalı. üç. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu gemilere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı çekmeli. dört. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklı gemiler derhal gidip beş ve on numaralı parsellerde Güney Kıbrıs Rum kesiminin yanında sondaj yapmaya başlamalıdır, dedi.
Yunanistan ve Rum kesiminin Türkiye'ye dayatma uygulamaya çalıştığına dikkat çeken Kıbrıs İlim Üniversitesi Dekanı Profesör Doktor Ata Atun da bu hamlelerin artık hükmünün ve ağırlığının kalmadığına, buralar bizimdir tavırlarının fiilen bittiğine değindi. Bu konuyu şöyle özetlemek gerekiyor. Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu da daha önce dile getirmişti. Birkaç gün önce A B D ve Katar'ın Türkiye ile ortak bir anlaşmaları var. A B D ve Katar, Türkiye'nin mavi vatan konseptine uygun davranacaklarına dair Türkiye'ye taahhüt verdiler. Bu da demektir ki Rumların veya Yunanlıların Sevilla haritası içeriğince buralar bizimdir demeleri artık hikaye olmuştur. Türkiye'nin Nautical Geo gemisine cumartesi günü verdiği karşılık vermesi ve Avrupa Birliği'nin de bu konuda yorumda bulunmaması bunu doğrulamaktadır. Yunanistan'ın taleplerinin artık A B D ve Avrupa Birliği nezdinde bir önemi kalmadığını da işaret eden Atun, özellikle Avrupa Birliği'nin son dönemdeki tavırlarıyla Türkiye'yi sahada tercih ettiklerinin göstergesi olduğunu belirtti. Profesör Doktor Atun, Avrupa Birliği'nin Türkiye ile yaptırım değil işbirliği istiyoruz söyleminin bulunduğunu belirterek şunları söyledi. Bunların hepsi bir bütün olarak düşünüldüğünde Mavi Vatan konseptinin uluslararası olarak da büyük devletlerce de kabul edildiğinin göstergesidir. Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi haklı olarak gördüğünün kanıtı niteliğindedir bu yaşananlar. Avrupa Birliği'nin bugün yaptığı bir açıklaması var. Biz Türkiye'ye yatırım uygulamayı değil, birlikte çalışmayı istiyoruz şeklinde ifade ediyorlar. Dolayısıyla Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı uygulanmasını istedikleri yaptırımları reddettiler. Bu yüzden tablo çıktı ortaya. Hem Mavi Vatan kabul görüyor hem de Avrupa Birliği ve A B D bölgede Türkiye'siz var olmayacakları düşüncelerini en direkt olarak açıklıyorlar, dedi. Yunanistan'ın öncülüğündeki Türkiye karşıtı lobinin Doğu Akdeniz'deki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti özelinde Ankara'yı etkisizleştirme planının sona erdiğine de değinen Atun, A B D'nin açıklamasıyla gerek ekonomik, gerek siyasal, gerek diplomatik olarak burada farklı planların olduğuna işaret edildiğini belirtti. A B D'nin tavrında Türkiye'nin ağırlığının görüldüğünü belirten Profesör Doktor Ata Atun, son dönemde Türkiye'nin yalnızca bölgesel değil, küresel anlamda da üstlendiği rolünde bu noktada ne kadar önemli olduğunu şu sözlerle ifade etti. Bütün olaylara bakıldığı zaman bölgede Türkiye'nin ağırlığının oldukça fazla olduğu açıkça görülebiliyor. Türkiye Cumhuriyeti olmadan ne A B D ne Avrupa Birliği, Orta Doğu veya bu coğrafya üzerinde herhangi bir varlık gösteremez. Ukrayna konusu bunun son ve en canlı örneğidir. A B D ile Rusya arasında Türkiye'nin arabulucu rolünü üstlenmesi de Türkiye'nin önemini ortaya koyuyor, dedi. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'ye karşı yaptırım listesi hazırladık. Yunanistan, diyaloğu işaret eden Türkiye'nin aksine bölgede gerilimi artırmanın hesaplarını yapıyor. Atina yönetiminin bu tutumu son olarak Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in açıklamasına yansıdı. Avrupa Parlamentosu Başkanı David Sassoli'nin anısına düzenlenen törende konuşan Miçotakis, Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs'a karşı saldırgan bir tutuma geri dönmesi halinde başvurulabilecek bir dizi olası kısıtlayıcı önlem hazırladıklarını söyledi. Türkiye'nin Yunanistan'a yönelik politikasında köklü bir değişiklik olmadığını bilmeliyiz, diyen Miçotakis, bu nedenle dostluk eli uzatarak bu iki aşamalı yaklaşımı benimsedik ve aynı zamanda Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs'a karşı saldırgan bir tutuma geri dönmesi durumunda kullanılabilecek önlemleri hazırladık, dedi. Kyriakos Miçotakis ayrıca Avrupa'nın stratejik özerkliğine duyulan ihtiyaç ve Yunanistan-Fransa stratejik işbirliğine değindi. Greek City Times'ın haberine göre Miçotakis, Doğu Akdeniz'in Avrupa'nın enerji arzının anahtarı olduğunu belirterek şu şekilde konuştu. Doğu Akdeniz, Mısır'dan ihraç edilebilecek L N G formundaki doğal gaz gibi alternatif enerji kaynaklarının araştırılması açısından çok daha önemli hale geliyor. Mısır'la bizim durumumuzda olduğu gibi Afrika'yla elektrik ara bağlantılarını da aktif olarak teşvik ediyoruz, dedi. Öte yandan Yunan televizyonu Sky'ye konuşan İtalyan gazeteci ve Corriere della Sera muhabiri Antonio Ferrari, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın halkın oylarıyla ve şeffaf bir seçimde iktidara gelmiş olmasını göz ardı ederek Erdoğan'ın binlerce kişiyi terör suçlusu olarak hapse atmış bir diktatör olduğunu belirtip, maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan benim için dayanılmaz biridir, dedi. Türkiye'nin Yunanistan politikasının bayağı ve aptalca olduğunu belirten Ferrari, İnsan güç ve tarih duygusunu kaybettiğinde aptal olur. Erdoğan aptalca davranıyor, dedi. Avrupa'nın artık buna daha fazla dayanamayacağını söyleyen Ferrari, Avrupa çok daha sert olmalı, çok daha sert. Silah sattık. Türkiye'ye silah satan şirketlerimiz var ve Türkiye bu silahları vatandaşlarına karşı kullandı, iftirasında bulundu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.